Hepinize selam dostlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa Said Ayas. Bayağıdır e, video atmıyordum, kusura bakmayın. İşte yaz başlangıcı, biraz insan rahata düşkün oluyor. Ondan video atasım gelmedi pek. Ama şimdi telafi edeceğim bunların hepsini. Merak etmeyin. iOS on sekiz çıkana kadar sizleri iOS on sekiz haberleri ve iPhone haberlerinden e, yani mahrum bırakmayacağım. Videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi telafi amacıyla ben hiçbir beta'nın videosunu çekmedim iOS on sekiz ile ilgili. iOS on sekizin <clears throat> tüm betalarının özetini sizlere getirdim. Şu, şu ana kadar işte en son iOS on sekiz Developer Beta dört buçuk çıktı. iOS on sekiz Developer Beta dört buçuğa kadar neler geldi, neler gitti hepsini kısaca özetleyeceğiz. Gelmeyenleri de en son sizlere söyleyeceğim ne gelmedi diye. Bunun dışında iOS on sekizin Public Beta biri çıktı. Ee, iOS on sekiz Public Beta biri yükleyebilirim. Ee, ki beni zamanında Twitter'dan takip etmiş olanlar bilir. Ben iOS on sekiz Developer Beta biri yükledim. <clears throat> Ee, bir iki saatlik deneyimim oldu ancak sonra geri döndüm. Çünkü telefon aşırı ısınıyor ve e, çeşit daha Beta bir olduğu için kasmalar, donmalar ve çeşitli hatalarla karşılaşıyordum. Ondan döndüm. E, iOS on sekiz Beta'dan iOS on yedi nokta beşe nasıl dönülür videosunu da çekebilirim isterseniz. Şimdi isterseniz iOS on sekizin tüm betalarının özetine geçelim. İlk olarak e, uyumlu aygıtları sizlere söyleyeyim. Gö-, ekranda gördüğünüz üzere bunlar resmi. Kesin bu cihazlara geliyor iOS on sekiz, yani son dakika bir değişikliği olmazsa. iPhone on beş serisi, on dört serisi, on üç serisi, on iki serisi, <clears throat> on bir serisi, X S, X R ve S E iki ve üçe geliyor. <clears throat> Kusura bakmayın, boğazım biraz şey, bugünlerde sesim biraz kötü geliyor olabilir. Tekrardan kusura bakmayın. Hesap makinesiyle başlayalım. <clears throat> Bence en güzel yenilik hesap makinesinde, özellikle iPad'de çok güzel yeniliklerimiz var. İşte iPad'e yeni geldi zaten. Orası ayrı bir mevzu. <clears throat> Artık matematik notları alabiliyoruz. Ee, notlar aldığımızda otomatik cevaplarını söylüyor. Ee, dikey modda, yatay modda güzel iyileştirmeler var. Bunları zaten eğer Public Beta bir yükleme cesareti bulursam sizlere tek tek iPhone on birimde de göstereceğim. Niye Public Beta bir yüklemekte emin değilim? Çünkü cihazım iPhone on bir ve eski bir cihaz, yaşlı bir cihaz. Onu çok da yormak istemiyorum ama yükleyebilirim. Çok kararsızım bu konuda.
Şimdi sıradaki özelliğe geçelim. <clears throat> Notlarda işte hesap makinesiyle birleşik özellikler geldi yine. Ee, siz toplama işlemlerini ya da bölme, çarpma, işte dört işlemden birini yazıyorsunuz. O sizin için yapıyor hemen. Veya iPad'ten örnek vereceğim yine. Yazdığınızda el yazınızı düzeltebiliyor. Ya da el yazınızı taklit ediyor. iPadOS on sekiz için de belki video yaparım ilerleyen günlerde. Anında hesapları yapıyor. Ee, çok güzel özellikler gerçekten notlara da bunların gelmesi. Bunun dışında oyun modu geldi. Ee, iOS on sekiz Beta birde de vardı bu. Ay, oyun modunu da yani kullandım ama iOS on sekiz Beta birde çok bir şey fark etmedi. Zaten halihazırda iOS on sekiz beta sürecinde olduğu için kasmalar, donmalar oluyor. Oyun modu da bunu çok engelleyemiyor. Tam sürüm çıktığında göreceğiz. Bunun dışında iOS on sekiz Beta birden itibaren mail, pardon, e, bu parolar uygulaması, parolar uygulaması geldi iOS on sekiz Beta birde de ben bunu gördüm, kullandım. Güzel olmuş ama ayarlarda da vardı zaten. Yani çok da gerekli bir şey değildi. Ayarlardan da erişebilirdik ama uygulama yapmışlar. Bunun dışında mail uygulaması yenilendi. Ee, buna çok detaylı bakamadım ama sanırım iOS on sekiz Beta bir ile geldi bu da. Mail uygulaması yenilendi tamamen. Ee, gruplama yapıyor bu şekilde. Şöyle gruplama yapıyor. Bunun gibi de, e, üstte zaten görüyorsunuz. Bunun dışında e, mesajlara sonra gönder özelliği gelmiş. Bu gayet güzel bir özellik olmuş. E, mesela bir arkadaşınıza doğum günü mesajı atacaksınız ya da bir an-, annenize babanıza. E, yazıyorsunuz mesajı, o sizin için mesela tam sıfır sıfırda atıyor. Gayet güzel bir güncelleme olmuş. E, bunun dışında mesajlara özel efektler geldi. E, buraya videosunu koymadım ancak e, efektleri kısaca görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu özelliklerin hepsini Apple'ın kendi sitesinden aldım. Onun da bilgisini vereyim ve sadece gelmiş özellikleri aldım. Gelmeyenler ya da önemsiz özellikleri almadım. Çünkü hala çeşitli özellikler eksik. Bunun dışında e, fotoğraflar uygulamasına yenilikler geldi. Orada bir karışıklık olmuş sanırım. Fotoğraflar yokmuş. Tamam. Fotoğraflara büyük bir yenilik geldi. Fotoğraflarda da artık gruplamaları kendi yapıyor.
Ee, daha güzel oldu. Geziler, kişi, evcil hayvanlar gibi gruplamaları kendi yapıyor ama iOS on sekiz Beta bir ile geldi bu özellikte. Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Eski fotoğraflar uygulaması bana daha derli toplu geliyordu. Bu daha karmaşık olmuş bana göre. Kilit ekranınızdaki denetimleri değiştirebiliyorsunuz artık. Bu da beklenen bir özellikti. Sonunda geldi. Denetim merkezini şuradan başlayalım. <clears throat> Artık denetim merkezini özelleştirebiliyorsunuz. Ee, daha güzel oldu mu derseniz fena değil. Ama eski denetim merkezi de güzeldi. Ee, bu şekilde uygulamalar ekleyebiliyorsunuz. Çıkartabiliyorsunuz. Daha özelleştirilebilir oldu. Kilitli uygulamalar özelliği geldi. Artık uygulamalarınızı kilitleyebilirsiniz veya direkt gizleyebilirsiniz. Bu da başka bir özelliğimiz. Bir de denetim merkezinde şöyle bir özellik var. Onu koymuştum ama eklememişim. Ee, uygulamaları büyütüp küçe-, küçültebiliyorsunuz. Bu da Beta bir ile beraber kullanıma açılmıştı. Ee, uygulama simgeleri içinde görünüm, yani büyük veya küçük olarak ayarlayabilir veya görünümlerini bu şekilde renklerini değiştirebilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Bunun dışında iOS on sekizde hala gelmeyen özelliklere bakacak olursak Apple Intelligence ile ilgili hiçbir şey gelmedi. Yapay zeka ile ilgili. iOS on sekiz Beta beş ile gelebilir belki. Emin değiliz. Zaten iPhone on beş ve on beş, pardon, iPhone on beş Pro ve Pro Max'e gelecek. on beşe bile gelmiyor yani. O sıkıntı biraz. <clears throat> En azından on dörde de getirebilirlerdi diye düşünüyorum. Onlara gelmiyor. Bunun dışında gelmeyen R C S mesajlaşma geldi. Uydudan mesajlaşma yani gözüküyor, geldi mi emin değilim ama bazı cihazlarda gözüküyor. Bunun dışında gelmeyen Apple Intelligence söyledik. Ee, hemen bakıyorum notlarıma. R C S yani R C S, ben R C S diye okuyorum, nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Yanlışsa kusura bakmayın. O gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir. Emin değilim. Bunun dışında Safari'ye yeni özellikler gelecek, geldi mi? Henüz bilgim dahilinde yok. Eğer <clears throat> Public Beta biri cihazıma kurarsam sizlere tek tek göstereceğim bunları. Public Beta ikide yolda bu arada, çünkü iOS on sekiz Beta dört nokta beş geldi. dört buçuk geldi. Yani dört revize edilerek yeniden yayınlandı. üçte de böyle revize edilince bet-, e, Public Beta bir gelmişti. Public Beta iki haftaya da gelebilir. Her an gelebilir. Bunu da bilgisini vereyim. <clears throat> Bunun dışında da işte çeşitli günlük özelliklerinden emin değilim. Çoğu özellik geldi ama en önemlileri Apple Intelligence hala yok. Onlar da geldiğinde sizleri bilgilendireceğim ama onları kendi cihazımdan gösteremeyeceğim maalesef. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, iOS on sekiz betalarında gelen tüm özellikleri sizlere göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone, eğer kanalımı seviyorsanız, böyle Apple haberlerini takip ediyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Video, bu videoyu beğendiyseniz videoma like atabilirsiniz. Ee, ya da başka bir fikriniz varsa yorumda atabilirsiniz. Benim kaçırdığım, yani unuttuğum şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.